Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin İlacı AYT kitabında limit ve sürekliliğin ünite testi 3'ü sizler için çözmeye çalışalım. Birinci soruda şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Şimdi ilk olarak A seçeneğine baktığımız zaman limit x giderken 3'e sağdan fx'in 0 olduğu söylenmiş. Hemen bakalım. Burada 3 noktasına baktığımız zaman sağdan yaklaşıyorum. Bakın arkadaşlar buradan yaklaştığım zaman fonksiyonumun grafiği beni nereye götürmüş? Burada 0 noktasına, yani A seçeneği için doğrudur diyorum. B seçeneğine baktığımız zaman limit x giderken eksi 3'e fx'imizin 2 olduğu söylenmiş. Burada limitimizin olması için eksi 3 noktasının sağ limitiyle aynı şekilde eksi 3 noktasının sol limitinin birbirine eşit olması gerekir. Şimdi eksi 3 noktasına bakın sağdan yaklaştığımız zaman fonksiyonumuzun grafiği burada. Yani 3'e eksi 3'e sağdan yaklaştığımız zaman beni nereye götürdü? Eksi 2 noktasına. Hemen bunu not aldım. Devam ediyorum. Eksi 3'e soldan yaklaştığımız zaman, yani bu taraftan geleceğiz bu sefer. Fonksiyonumuzun grafiği burada. Bakın yaklaştığımız zaman bizi nereye götürdü o da? Eksi 2'ye. Burada sağ ve sol limitlerimiz birbirine eşit olduğu için doğru cevabımızın eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. C seçeneğine baktığımız zaman limit x giderken 9'a sağdan fx'imizin 2 olduğu söylenmiş. Bakın burada 9'a sağdan yaklaştığımız zaman fonksiyonumuzun grafiği burası. Şimdi bizi götürdüğü değer de burada nereye götürmüş? 2 noktasına. O zaman bu bize de 2 olarak söylenmişti. Yani C seçeneği de doğrudur diyebilirim. D seçeneğine baktığımız zaman fx için limit x giderken 7'ye sağdan fx'imizin 4 olduğu söylenmiş. Bakın burada 7 noktasına sağdan yaklaştığım zaman fonksiyonumun grafiği de burası. Yani şurada 7'ye sağdan yaklaştığım zaman beni 4'e götürdü. O zaman D seçeneğim için de doğrudur şeklinde yorum yapabilirim. E seçeneğine baktığımız zaman limit x giderken eksi 3'e fx'in 1 olduğu söylenmiş. Biz zaten limit x giderken eksi 3'enin eksi 2 olduğunu biliyorduk. Yani o zaman B seçeneğine baktığımız için D'nin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci soruda limitinin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Hemen verilen ifadeyi arkadaşlar yukarıdaki kısmını çarpanlarına ayıralım. Yani mutlak değerli ifadeyi. Şimdi burayı x'e x şeklinde parçaladım. Eksi 2'yi de eksi 2'ye artı 1 şeklinde parçalayalım. Bakın çapraz çarptığımız zaman buradan eksi 2x, buradan da artı x gelecektir. Topladığımız zaman bize eksi x'i verdiği için biz bu şekilde çarpanlarını ayırabiliriz. Hemen o zaman ifadeyi düzgünce bir daha yazalım. Limit x giderken 2'ye sağdan. Mutlak değerin özelliği gereği ikisini de ayrı ayrı mutlak değer şeklinde yazabilirim. Yani şu şekilde mutlak değerce x eksi 2 çarpı mutlak değer x artı 1 şeklinde yazdım. Paydada da x eksi 2'miz vardı. Şimdi limit değerimiz 2'ye sağdan yaklaştığı için, yani 2'den daha büyük değerler. Örneğin mesela 2.1 gibi. Bakın buraya 2.1 yazdığımız zaman 2.1'den 2'yi çıkartırsam burası pozitif gelecektir. Burada da 2.1'e mesela 1'i eklediğim zaman 3.1 gibi bir değer gelir. Burası da pozitif gelecektir. Yani mutlak değer dışına bu iki ifade de pozitif olarak çıkar. Tekrar düzenleyelim o zaman. Limit x giderken 2'ye sağdan Buradaki ifademiz x eksi 2 çarpı x artı 1 oldu. Paydadaki ifademiz de x eksi 2 oldu. Burada x eksi 2'leri sadeleştirip limit değerinde sadece yerine yazabiliriz. Yani yerine yazalım. X gördüğümüz yere 2 yazacak olursak da 2 artı 1'den doğru cevabımız 3 olacaktır. Üçüncü soruda ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Hemen burada verilen limit değerlerini yerine yazalım arkadaşlar. Birinci öncülden 3 çarpı fa eksi 2 çarpı ga değeri bize 16 olarak verilmiş. Aynı şekilde ikinci ifade değerini yazacak olursam 2 çarpı fa artı 5 çarpı ga değeri de eksi 2 olarak verilmiş. Şimdi burada yok etme metoduyla yani birinci ifadeyi 5 ile ikinci ifadeyi de 2 ile çarpalım. G'leri yok etmeye çalışalım. Şimdi birinci ifadeyi 5 ile çarptığım zaman 3 kere 5 15 tane fa değeri gelecektir. Onu da yazalım şu şekilde. 15 çarpı fa eksi buradan da 10 çarpı ga değeri gelir. 5 ile de 16'yı çarparsam 80 olur. Devam ediyorum. Burada 2 ile çarptığım zaman ikinci ifadeyi 4 tane fa eksi pardon artı 10 tane GA değeri eşittir de buradan eksi 4 olarak bulmuş olurum. İkisini de taraf tarafa toplayacak olursam buradaki eksi 10 GA ile 10 tane GA birbirini götürecektir. Buradaki FA'ları toplarsam 19 tane FA değeri eşittir 80 eksi 4'ten 76 olarak bulmuş olurum. Her iki tarafı 19'a böldüğüm zaman arkadaşlar buradan FA değerini 19 4 kere olacaktır. Yani FA'yı 4 olarak bulmuş olurum. Şimdi FA değerini burada herhangi birinde getirip yerine yazalım. Mesela ikinci öncülde yazalım. 4 kere 2'den buradan kaç gelecektir? 8. Artı 5 çarpı GA değeri eşittir. Eksi 2. Burayı da karşıya gönderecek olursam 5 tane GA değerini eksi 10 olarak bulmuş olurum. Buradan GA'yı da her iki tarafı 5'e bölersem eksi 2 olarak bulmuş olurum. Şimdi bize sorulan ifadede burada bakın A yazacak olursam birinci öncülden ne gelecektir? FA çarpı GA gelecektir. Biz FA'yı 4 olarak bulmuştuk. GA'yı da eksi 2, 4 çarpı eksi 2'den doğru cevabım eksi 8 olarak bulmuş olurum. Dördüncü soruda ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımız zaman limit x giderken 5'e fx sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada kritik nokta 3 olduğu için kritik noktanın dışındaki noktaları biz rahatlıkla bu fonksiyonun yerine yazabiliriz. Şimdi x'in 5 olduğu için yani 3'ten büyük değerler şu fonksiyonu kullanmam gerekiyor. Bunu tekrar gösterelim. Limit x giderken 5'e fx'imiz burada ne geldi arkadaşlar? 3x eksi 2. Bakın burada x gördüğümüz yere 5 yazarsak 3 kere 5 15, 2 çıkartırsam 13 olarak bulmuş olurum. Yani birinci öncülüm 13'müş.
İkinci ifadeye bakalım. Limit x giderken eksi 2'ye. Şimdi eksi 2 değeri burada hangi aralıkta değer alıyor arkadaşlar? Şurada, yani eksi 3 ile 3 aralığında. O zaman o fonksiyonumda ne gelecektir? X kare artı 3. Onu da buraya yazmak istiyorum. Bakın burada eksi 2 yazalım. Eksi 2'nin karesinden 4 gelir. 3 eklersem burası da 7 olarak bulmuş olurum. Devam ediyorum. Limit x giderken eksi 4'e fx'imiz sorulmuş. Eksi 4 3'ten daha küçük bir değer olduğu için onu da bu fonksiyonu kullanmam gerekiyor. Onu da hemen buraya yazdım. Limit x giderken eksi 4'e fonksiyonumuz eksi 2x artı 4'tü. Bunun cevabı da burada eksi 4 yazacak olursam eksi 4 ile eksi 2'yi çarparsam 8, 4 daha ekliyorum 12 olarak bulmuş olurum. Şimdi bize hepsinin toplamı sorulmuştu. O zaman taraf tarafa toplayalım. 13 ile 12'yi toplarsam 25 yapacaktır. 7 daha eklersem 32 olarak doğru cevabımı bulmuş olur. Beşinci soruda limitinin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Burada limit x giderken y'ye diye sorulmuş. Şimdi biz burada x gördüğümüz yere y yazdığımız zaman bakın arkadaşlar burada y yazacak olursam 2 tane y kare. Burada da aynı şekilde y yazıyorum. X çarpı, yani şu y olduğu için y çarpı y'den y kare gelecektir. Eksi 3y kare bölü paydadaki ifadede de aynı şekilde y yazacak olursam 3y kare eksi burada da y yazarsam 2 tane y kare eksi y kare gelecektir. Şimdi bunları topladığımız zaman bakın burada 2y kare, 1y kare daha 3 tane y kare. 3 tane çıkartırsam yani yukarıdan 0 gelecek. Paydadaki ifadeye bakalım. Burada da 3y kare var. Şurada da eksi 3y kare var. Yani burası da 0 geleceği için 0 bölü 0 belirsizliğini elde etmiş oldum. O zaman hemen çarpanlara ayırma yardımıyla bu belirsizliği ortadan kaldırmaya çalışalım. Şimdi yukarıdaki ifadeyi çarpanlarına ayıracak olursam 2x'e x. Buradaki ifadeyi de şu şekilde ayırmak istiyorum. 3y'ye eksi y şeklinde yazalım. Bakın çapraz çarptığımız zaman bize neyi verecektir? 3xy. Burayı da çapraz çarpıyorum. Eksi 2 tane xy. 3xy'den 2 tane xy'yi çıkartırsam bir tane xy verir. Yani bu şekilde çarpanlarını ayırabilirim. Paydadaki ifadeyi de aynı şekilde 3x'e x şeklinde ayıralım. Şimdi burada eksi 2xy olduğu için yani şurayı y'ye eksi y şeklinde ayırayım. Bakın çarptığımız zaman 3x şurada çarptığım zaman eksi 3 tane xy gelecektir. Burada çapraz çarptığım zaman xy. Eksi 3xy'ye bir tane xy eklersem eksi 2xy olacaktır. Yani bu şekilde çarpanlarını ayırabilirim. Şimdi hemen limit değerini de yazalım. Limit x giderken y'ye. Çarpanlarını ayrılmış şekilde yazıyorum. Yukarıdan x eksi y geliyordu. Çapraz çarpıyordum ama düz yazıyordum. Şu şekilde. Bir de 2x artı 3y ifadesi gelecektir. Paydadan da 3x artı y bölü x eksi y ifadesi gelecektir. Buradaki x eksi y'leri sadeleştirelim. Sonra limit değerini burada yerine yazalım. Biz burada x gördüğümüz yere y yazacaktık. Yani 2y artı 3y bölü burada da y yazacak olursam 3y artı y gelecektir. Yukarıda arkadaşlar toplam 5y var. Paydada da 4y var. Y'leri sadeleştirecek olursam doğru cevabım 5 bölü 4 olarak bulmuş olur.
Altıncı soruda limitinin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Hemen limit değerini burada fonksiyonda yerine yazalım. Bize sorulan ifade burada 2 yazacak olursam f1 bölü burada da 2 yazacak olursam f0 değeri sorulmuş. O zaman biz hemen f1 değerini bulalım. F fonksiyonunda 1 yazacak olursam 1 eksi 2, 1 eksi 2 eksi 1 gelecektir. Burayı toplayalım. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürsün. Eksi 2. F fonksiyonunda bir de 0 yazalım. Yani f0 değerini bulalım. 0 yazacak olursam 0 eksi yine 0 gelecektir. Eksi 1. Buradan da doğru cevabım eksi 1 gelir. Bize sorulan ifade yani eksi 2 bölü eksi 1'den 2 olarak bulmuş olurum. 7. soruda limitinin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar verilen özelliğe baktığım zaman bakın burada sinüsün x'i terimin önündeki katsayıyla aşağıdaki x'i terimin önündeki katsayının oranı gelmiş. Yani limit x sıfıra giderken. O zaman bu ifadede de biz bunu elde etmeliyiz. Yani aşağıda x'li bir ifade elde etmeye çalışalım. Bakın hem payı hem de paydayı ikisini de x'e bölmek istiyorum. Yani şu şekilde sinüs 5x artı sinüs 7x bölü x şeklinde. Paydadaki ifadeyi de aynen bu şekilde yazalım. X artı sinüs 3x bölü x. Şimdi burada bakın birinci ifadeyi aynen yazar. İkinci ters çeviri çarparsam buradaki x'ler sadeleşecektir. Yani aslında hiçbir değişiklik yapmamış oldum. O zaman buradaki limit değerini biz şu şekilde düzenleyelim. Aynen yazdım burayı. Limit x giderken 0'a. Şuradaki limit değerlerini parçalayalım. Yani şu şekilde. Sinüs 5x bölü x artı sinüs 7x bölü x. Paydadaki ifadeyi de aynen yazalım. X bölü x gelecektir. Artı sinüs 3x bölü x. Burada limitleri ayrı ayrı yazabiliyorduk. Yani şu şekilde düşünebiliriz. Limit x sıfıra giderken sinüs 5x bölü x şeklinde. O zaman buradaki a katsayımız 5 oldu. B katsayımız da burada 1 oldu. 5 bölü 1'den yani birinci ifadem ne gelecektir? 5 gelir. Aynı şekilde burayı da düşünelim. Bakın buradaki a katsayımız 7. Burada x'in önündeki b katsayımız da 1 geldiği için 7 bölü 1'den burası da 7 olarak bulmuş oldum. Devam ettim. Burası x bölü x'ten 1 gelecektir. Artı sinüs 3x bölü x'ten burası da 3 bölü 1'den 3 gelir. O zaman yukarıyı toplayacak olursam 5 artı 7'den 12. Paydadaki ifadem de 4'tü. 12 ile de 4'ü sadeleştirirsem doğru cevabımı 3 olarak bulmuş olurum. 8. soruda limitinin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Biz hemen limit değerini burada yerine yazalım. Burada 0 yazdığım zaman 0 çarpı sinüs 0 gelecektir. O da 0'dır. Burada ise 0 yazdığım zaman 1 eksi kosinüs 0 da 1'e eşit olduğu için 1 eksi 1'den 0 gelir. Yani 0 bölü 0 belirsizliğini elde etmiş olurum. Şimdi devam ediyorum. Bizim buradaki 0 bölü 0 belirsizliğini ortadan kaldırmamız gerekiyor. Biz trigonometrik özdeşliklerden faydalanarak kaldırabiliriz. Şimdi buradaki paydadaki ifadenin eşleniği yani 1 artı cos x ile burayı çarpacak olursam. Şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Limit değerini tekrardan yazıyorum. Limit x giderken 0'a X çarpı sinüs x çarpı buradaki 1 artı cos x yazdım. 1 artı cos x bölü paydada ise 2 kare farkı olduğu için yani 1 eksi cos x 1 artı cos x çarptığım zaman bana 1 eksi cos kare x'i verecektir. Trigonometriden biz şunu biliyoruz. Sin kare x artı cos kare x ifadesinin 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Burada cos kare x'i karşıya gönderecek olursam sin kare x ifadesi 1 eksi cos kare x gelecektir. Yani 1 eksi cos kare x yerine ben sin kare x'i yazabilirim. Buradaki sin x ile bir tane şuradaki sin karenin birini sadeleştirelim. Yani ifadem aslında şuna döndü. Limit x giderken sıfıra ayrı ayrı yazmak istiyorum. X bölü sinüs x çarpı limit x giderken sıfıra 1 artı cos x ifadesine döndürmüş oldum. Şimdi bu özdeşliğin tersi de geçerliydi arkadaşlar. Yani şu şekilde düşünebiliriz. Limit x giderken sıfıra x bölü sinüs x ifadesi de aynı şekilde 1'e eşittir. O zaman bu ifadem 1'e eşit olacağından dolayı şurası ne gelmiş oldu? 1 geldi. Burada ben limit değerini yerine yazacak olursam burada ne gelecektir? 1 yazdığımız zaman 1 artı kosinüs 0 değeri gelir. Kosinüs 0 değeri de 1'e eşit olduğu için 1 artı 1'den bu özdeşimde ne gelmiş oldu? Yani limit değerim 2. 1 çarpı 2'den doğru cevabımı 2 olarak bulmuş olurum. 9. soruda fonksiyonu R'de sürekli olduğuna göre n eksi m farkı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon bir noktasında sürekli ise biz limitten yani süreklilikten şunu söyleyebiliyorduk. Eğer sürekli ise bir noktasının sol limitiyle bir noktasının sağ limiti birbirine eşit olmalı. Aynı zamanda bir noktasındaki görüntü bu sağ ve sol limitlere eşit olması gerekiyordu. Bakın bir noktasının sol limiti aslında 1'e soldan yaklaştığımız yani birden küçük sayılar. O zaman şu fonksiyonu kullanmamız gerekiyor. Yani mx artı 2n'i kullanmam gerekir. Aynı şekilde 1'e sağdan yaklaştığım zaman yani birden büyük değerler için bakın orası da burası yani n eksi 2x'i bunun da neye eşit olmasını istiyoruz biz? Buradaki 4 değerini yani şuraya 4 yazmam gerekiyor. Hemen burada 1 değerini ikisini de değerine yazacak olursam arkadaşlar m artı 2n ifadesi n eksi 2'ye bu da eşittir 4. Buradan n'i bulabilirim. Şu eşitlikten n'imiz ne gelecektir buradan? 6 olarak bulmuş olurum. Hemen burada n değerini yerine yazalım. M artı 12 ifadesi eşittir. Aynı şekilde 4 diyeyim. Yani şu iki eşitlikten. Buradan 12'yi de karşıya gönderecek olursam m'i de kaç bulurum arkadaşlar? 4 eksi 12'den eksi 8 olarak bulmuş olurum. Bize sorulan m eksi neydi? Yani 6 eksi eksi 8 ifadesi. Burada eksi eksi artı yapacağı için toplarsam 14 olarak bulmuş olurum.
10. soruda şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre fx fonksiyonunun tanımlı olduğu aralıkta kaç noktada süreksizdir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz ilk önce tanımlı olmadığı noktada süreklilik aranmaz, incelenmez şeklinde yorum yapıyorduk. Yani sürekliliğe bakılmaz diyorduk. Bakın burada 7 noktasına baktığımız zaman burada tanımlı değil. Yani fonksiyonumuzun bir tanımı yok. O zaman 7 noktasını direkt üzerini çiziyorduk. Bu noktada süreklilik aranmaz diyorduk. Yani bakılmaz deyip geçiyorduk. Şimdi diğer kritik noktalarımıza bakalım. Mesela eksi 3 noktası için ne diyorduk? Eksi 3'ün sağ limitinin eksi 3'ün sol limitine eşit olması gerekir. Yani bu noktada limitli olması lazım. Ve eksi 3 noktasındaki görüntümüzün bu limit değerlerine eşit oluyorsa süreklidir şeklinde yorum yapıyorduk. Bakın eksi 3'ün sağdan yaklaştığım zaman fonksiyonumuzun grafiği burada yaklaştım yaklaştım. Beni nereye götürdü? Eksi 2 değerine. O zaman burası eksi 2. Devam ettim eksi 3'e. Pardon şuraya soldan diyelim. Eksi 3'e soldan yaklaştığım zaman bakın. Burada soldan yaklaştığım zaman fonksiyonumun grafiği beni tekrar nereye götürdü? Eksi 2 değerine. O zaman bu eksi 2 değerleri sağ ve sol limitleri birbirine eşit olduğu için bu noktada limitlidir. Fakat eksi 3'e baktığım zaman f eksi 3 değeri beni nereye götürdü arkadaşlar? 1 noktasına. Buradaki görüntümüz sağ ve sol limitlerine eşit olmadığı için bu noktada ne diyoruz? Süreksizdir şeklinde yorumumuzu yapıyoruz. Devam ediyorum. Aynı şekilde eksi 1 noktasını inceleyelim. F eksi 1'in sol limitinin f eksi 1'in sağ limitine eşit mi? Acaba bu sağ ve sol limitleri eşitse f1'deki görüntüsüne eşit mi diye soruyorduk. Şimdi bakın sağdan yaklaştığımız zaman eksi 1 noktasına bizi fonksiyonumuzun grafiği nereye götürdü? 2 noktasına. O zaman burası 2'ymiş. Eksi 1'e soldan yaklaştığım zaman bakın buradan soldan yaklaşıyorum. Fonksiyonumun grafiği beni nereye götürdü? Aynı şekilde yine 2'ye götürdü. Sağ ve sol limitleri eşit. O zaman bu noktada limitli. Sürekliliğine bakalım. F eksi 1 değerinde şurası eksi 1. Eksi 1 değerinde bizim görüntümüz sıfıra gittiği için bu görüntümüz limit değerlerine eşit olmadığı için aynı şekilde bu nokta içinde ne diyeceğiz? Süreksizdir şeklinde yorumumuzu yapacağız. Yani eksi 1 değeri içinde süreksizmiş. Bunu da şöyle yuvarlak içine alalım. Devam ediyorum. Burada kopmanın olduğu yere bakalım. Şimdi burada eksi 3 değerinin pardon 3 değerinin sağ ve sol limitlerine bakalım. F3 noktasının sağ limiti, F3 noktasının sol limiti. Buradan da F3 değerine bakalım. Şimdi F3'ün sağdan baktığım zaman bakın arkadaşlar sağdan yaklaştığım zaman fonksiyonumun grafiği beni nereye götürdü? Sıfıra. O zaman burası eşittir 0 diyorum. Şimdi soldan yaklaştığım zaman bakın grafik burada. Yaklaştığım zaman aynı şekilde beni nereye götürdü? Burası da 2'ye. Burada sağ ve sol limitleri birbirinden farklı olduğu için bu noktada limitli değil. Zaten limitli değilse süreksizdir şeklinde direkt yorum yapabiliyorduk. Yani 3 noktası içinde süreksizdir şeklinde yorumumuzu yapacağız. Devam ediyorum. 7'yi incelemiyorduk. Burada tanımlı olmadığı için 9 noktasına bakalım. Onu da şöyle göstereyim. <clears throat> F9 değerine sağdan yaklaşacağız. F9 değerine soldan yaklaşacağız ve F9'un görüntüsüne bakacağız. Şimdi F9'a sağdan yaklaştığım zaman bakın grafik burada, sağdan yaklaştım. Fonksiyonumun grafiği beni burada nereye götürdü? 2'ye. Yani burası 2'ymiş. Devam ediyorum. Soldan yaklaştığımız zaman bakın burada soldan yaklaştığım zaman fonksiyonumun grafiği burasıymış. O zaman burada fonksiyonum grafiği kaça götürdü beni? 4'e. Yine aynı şekilde sağ ve sol limitleri birbirinden farklı olduğu için bu nokta içinde süreksizdir şeklinde yorumumuzu yapacağız. Yani 9 noktasında da süreksizdir. Bize tanımlı olduğu aralıklarda kaç noktada süreksizdir diye sorulmuş. Süreksiz olduğu noktalar 9, 3, eksi 1 ve 4, yani toplamda 4 tane noktamız olacaktır. 11. ve son soruda şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre fonksiyonun tanımlı olduğu aralıkta kaç noktada limiti olduğu halde sürekli değildir şeklinde bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce dikkatimi çeken bir noktası. Bir noktasında tanımlı olmadığı için bu nokta hakkında süreklilik aranmaz. Yani sürekliliğine bakılmaz şeklinde direkt yorumumuzu yapıyorduk. Şimdi devam ediyorum. Burada bakın kopmalar olan noktaları tek tek inceleyelim. Mesela eksi 3 noktasına baktığımız zaman eksi 3'ün sağ limitine bakıyordum. Eksi 3'ün sol limitine bakıyorum ve buradaki f3 değerine bakıyordum. Eğer sağ ve sol limitleri birbirine eşitse ve bu noktadaki görüntüleri de bunlara eşitse bu noktada süreklidir, limitlidir şeklinde yorum yapıyorduk. Şimdi eksi 3'e bakın sağdan yaklaştığımız zaman fonksiyonumuzun grafiği örneğin bizi A noktasına götürsün. Yani burası A olsun. Peki soldan yaklaştığım zaman bakın fonksiyonumun grafiği yine aynı şekilde A noktasına gitti. O zaman bu noktada sağ ve sol limitleri birbirine eşitmiş. Yani bu noktada limitli diyorum. Peki f3 değerine baktığım zaman bakın f-3 değerine baktığım zaman beni nereye götürdü? Sıfıra. Bu A değeri bunlara eşit olmadığı için bu noktada nedir diyeceğiz? Süreksizdir şeklinde yorumumuzu yapacağız. Yani eksi 3 noktasında süreksizdir. Devam ediyorum. Şimdi eksi 2 noktasını inceleyelim. F eksi 2'nin sağ limitine bakıyorum. F eksi 2'nin sol limitine. Burada da f2'nin görüntüsüne bakıyorum. Bakın eksi 2'nin sağ limitine baktığım zaman fonksiyonumuzun grafiği burada. Mesela buraya diyelim ki B noktası olsun. Yani burada eksi 2'nin sağ limiti B olsun. Eksi 2'nin sol limitine baktığım zaman bakın fonksiyonumun grafiği burası. Bunun görüntüsü de C olsun. Yani şuraya da C demek istiyorum. O zaman bu noktada sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmadığı için bu noktada limitli değil. Fakat bize limitli olduğu sorulmuştu. Yani eksi 2'yi alamayacağım. Devam ediyorum. Bir noktasını zaten atlamıştık. Tanımlı olmadığı için süreklilik aranmazdı. Devam ediyorum. 2 noktasına bakalım. F2'nin sağ limiti aynı şekilde 2'nin sol limitine eşit mi? Ve bu noktadaki görüntüsüne eşit mi diye sorduk. Şimdi mesela 2'nin sağ limiti için biz şurada D noktasını alsın.
Pardon, görüntüsü D'ye gitsin. Şimdi sağdan yaklaştığımız zaman f2'nin sağı nereye götürdü arkadaşlar bizi? Fonksiyonumuzun grafiği 0'a. Aynı şekilde 2'nin sol limiti, bakın burada soldan yaklaştığım zaman fonksiyonumun grafiği aynı şekilde beni 0'a götürdü. O zaman sağ ve sol limitleri birbirine eşit. Fakat f2 değeri, bakın burada f2 değeri beni nereye götürmüş? Mesela D noktasına götürmüş. Bunlar sıfıra eşit olmadığı için bu noktada limitlidir. Fakat süreksizdir şeklinde yorumumuzu yapacağız. Yani 2 noktasını da alacağız. Aynı şekilde 3 noktasında tek tek inceleyelim. Onu da şuraya yazmak istiyorum. 3 noktasının sağ limitine baktım. 3 noktasının sol limitine ve f3 değerine bakmak istiyorum. Bakın 3 noktasına sağdan yaklaştığım zaman fonksiyonumuzun grafiği bizi burada nereye götürmüş? Örneğin şuradaki D değerine götürsün aynı şekilde. Yani 3 noktasını sağ için D değerine götürsün. Soldan yaklaşalım. Bakın burada soldan yaklaştığım zaman fonksiyonumun grafiği aynı şekilde beni D değerine götürdü. Yani sağ ve sol limitleri birbirine eşit. O zaman bu noktada limitli. Fakat sürekli mi? Mesela şurada aldığımız değer örneğin K değeri olsun. F3 değeri K'ya eşit olduğu için bu limit değerlerine eşit değil. O zaman bu noktada limitlidir fakat süreksizdir şeklinde yorumumuzu yapacağız. Şimdi bize limitli olduğu halde süreksiz olduğu noktalar sorulmuştu. Bunlar 3, 2, buradaki eksi 2 pardon eksi 3 değeriydi. Bu kaç tane noktalar olduğu sorulmuştu. Yani 3 tane noktamız var. Bu noktalarda eksi 3, 2 ve 3 değerleriydi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.